Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi çok garip bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar dandik bilgisayarlardan mükemmel oyunları oynama gibi bir video, yani çok güzel bir video olacak, çok yararlı bir video. Videoyu sonuna kadar izlerseniz zaten anlarsınız. Bunu tabletten de yapabilirsiniz, kötü bilgisayardan da yapabilirsiniz. Nvidia GeForce Now'ın indiği her şeyden yapabilirsiniz. Ben size birazdan göstereceğim. Bu arada yeni gimbal aldım arkadaşlar. Şu an çekim çok güzel değil mi? Bak hiç titremiyor. Aşağı. Ha, bunu öğrenmem biraz zaman alacak ama neyse. Onun dışında arkadaşlar bu videoya böyle bir on beş bin beğeni bekliyorum sizlerden. Umarım beni kırmazsınız. Böyle dediğim gibi en az on beş bin beğeni ne kişilik. Herkes böyle like atsa zaten yüz bin like olur. Bu videoya on beş bin beğeni bekliyorum sizlerden. Bu arada saçlar da bayağı uzadı gördüğünüz gibi. Bir kuaföre gideceğim artık. Yani saçımı daha fazla uzattığımı hatırlamıyorum. Bu kadar yüzümü falan şiş gösteriyor. Kurşun geçirmez araba, bütün ekip yarasa. Ya ben ne dinliyorum ya? Boş verin arkadaşlar. Şimdi gelin size laptopu gösteriyorum hemen. Bu şekilde bir laptopumuz var. Laptopun size hemen ekranını göstermek istiyorum. Kırık kırık bir laptop. Bunu ikinci el olaraktan alabilirsiniz. Zaten zamanın en iyi laptoplarından bir tanesi. Fakat zamanı geçtiği için kırılmış zamanında. Kuzenimin laptopu kırmış laptop, hiç iyi bakmamış. <laughs> Bana da iyi bakılmamış bir laptop lazımdı. En iyi adres için Özer'e gittim ve böyle bir laptopu aldım Özer'den. Özellikleri çok eski günümüzde kalmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört gigabayt RAM'i var. Ve ekran kartı sanırım yok gördüğünüz gibi H D Graphics dört bin altı yüz diyor. Ekran kartı olmayan bir laptop sanırım. Yani bildiğiniz C S G O bu uygulaması çalışmaz diyebilirim ben size. Şu an laptopun özelliklerini göstermek için burayı açtım. Ben de bilmiyorum çünkü buraları. <laughs> Arkadaşlar burada açıldığı zaman eş zamanlı bir üyelik satın alıyorsunuz. Üyelik satın almayı falan hepsini zaten size gösterdim. Üyeliklerimi satın aldıktan sonra diğer bilgisayarda giriş yaptıktan sonra buraya oyunlarınızı bulun diyorsunuz. C S G O var bende. Ben C S G O oynayamadım çünkü Vacvan. <laughs> altı yıldır Vacvanlıyım arkadaşlar. Oynayamadım C S G O. O yüzden ben de ilk defa bir oyun oynayacağım sizlerle birlikte. Ben Rocket League'e buradan basıyorum. Bu arada Rocket League'i kesinlikle indirmeniz gerekmiyor. O kadar. Hiçbir oyun indirmenize gerek yok. Zaten oyun direkt açılıyor indirmeden. Ben ona çok şaşırıyorum. Steam diyelim buradan oynamak için kullanmak için şimdi diyor. Oyna diyelim. Gördüğünüz gibi bağlantı ikisi kuruyor ve açılacak şimdi. Bu arada O B S'den çekemiyorum biliyorsunuz ki. Direkt şu an ekranı yansıtmak zorundayım size. İyi gözüküyorum ha. Hem facecam yaptık. İlk defa oynayacağım yemin ederim. Ben bu özelliği şu an ilk defa deniyorum. C S G O'da bir oynamak için <laughs> girdim. Vacbanımın olduğunu unutmuşum. Bunları hemen onayla diyelim hızlıca. Acaba açılacak mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü Özer diyor ki bu bilgisayardan LoL oynanmıyor. Yani LoL ile Rocket League arasında çok büyük bir grafik farkı var. LoL oynanmıyorsa Rocket League hiç oynanmaz diye düşünüyorum. Ve Rocket League'i daha indirmedik bile. Sadece GeForce Now'ı indirdik. Bakalım açılacak mı? Arkadaşlar şaka gibi. Başlamak için herhangi bir tuşa bas. Bastım. Bu arada kasmayacak diyorlardı. Bakalım kasacak mı kasmayacak mı? Oha! Vallahi o bilgisayar bak. Ah. Vallahi videoda değil. Bak hemen göstereyim bak gördüğünüz gibi. Şu an menü akıcılığı harika. Hemen bir serbest mod antrenmanına girdim. Ve W'ye basıyorum. Hazır mısınız? Oha! Abi inanamıyorum. Kur'an çarpsın mükemmel. Şaka gibi.
Arkadaşlar tek elimle oynadığım için şu an mouse'la falan yön veremiyorum ama gördüğünüz gibi yani gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Çok güzel bir özellik, helal olsun. Yani daha demin size bilgisayarın özelliklerini gösterdim. Bu bilgisayarı Rocket League'i indirmek bile mümkün değil biliyorsunuz ki. Ben şu an şoktayım ya. Arkadaşlar bu arada oyunlarda LoL de var. LoL'e şu anda giriyorum. Bakalım LoL'de nasıl olacak. İnanamıyorum arkadaşlar. LoL'ü bile indirmeden şu an LoL'e girdim. LoL'ün içinden bir güncelleme sadece ufak, o kadar. Ve bildiğiniz gerçek kendi hesabımda Emjan Babo. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Teknolojinin bu kadar ilerlemesi beni çok mutlu ediyor. <laughs> Menü akıcılığına bakalım bir LoL'de hemen. T F T lobisine bastım mesela şu anda. Gördüğünüz gibi direkt mükemmel bir şekilde açılıyor. Hiç de bir sıkıntı yok yani, ben an- <laughs> anlamadım. Neyse oyna diyelim. Aslında anlamayacak bir şey yok. Sadece çok güzel bir aracı diyebiliriz sizlere. Mesela arama oyna dedim ben, bir karşılaşma ara diyorum. Arkadaşlar bakın şu anda LoL giriyorum ama yani laptopun ekranı durmuyor. Böyle bir laptopumuz var. Özer sağ olsun kırmış, bitirmiş laptopu. Akıcı bir şekilde LoL oynanıyor hacı. Çok garip değil mi? Dur la tam değil pozu. Bakın LoL'ü kaldırıyor ama bilgisayar beni kaldıramıyor. Ben şu an bu bilgisayarda nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi LoL açıldı. Ben bunu kucağımda bile oynarım. Ben size gösterdiğim için tribe girdim şu an. Bir dakika. altmış F P S sabit. Allah çarpsın altmış F P S sabit alıyoruz. Ben yem atacağım, feedleyeceğim kardeşim işte. LoL benim gibi insanlar yüzünden oynanmıyor değil mi? Radito abi bana ban atmayın bunu görünce. Sana bir Q atayım ben. Laptopun ekranı kırık olduğu için ben size gösteremiyorum ama Kur'an çarpsın daha zevk alıyorum ya bilgisayarda. Neyse ban yiyelim. Takım arkadaşlarım sattığım için üzüldüm ama reportlayabilirsiniz takım arkadaşlarım. Ve gördüğünüz gibi şarjdan <laughs> çıkarınca laptop direkt kapanıyor. Yaşamını arkadaşlar bitkisel devam ettiriyor. Şarjdan devam ettiren bir laptop. Yani ona rağmen LoL'ü altmış F P S sabit bir şekilde oynadıysam o zaten arttırılıyordur daha. Tabletten, laptop'tan daha akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. LoL oynadık, Rocket League oynadık ve oynayabileceğimiz bir sürü oyun var. Ben bir de size ufaktan birkaç özelliğinden bahsedeyim. Kurşun geçilmez araba, bütün ekip yarasa. Başka bir yerdeki çok güzel bir bilgisayar GeForce'a ait olan sizin bilgisayarınızdaki dandik bilgisayarınızdaki oyunun yükünü alıyor. Fakat bunun için çok iyi bir internete ihtiyacınız var. Gerçi arkadaşlar günümüzdeki piyasada bunu yapmak bence hem bütçeniz içinde hem mantık içinde en mantıklı şey. Ben size bunu tanıtmasam da sizin bunu yapmanızı çok isterim çünkü aşırı yararlı ve aşırı karlı bir şey. Arkadaşlar yapmanız gereken benim size açıklama kısmında attığım siteye giriyorsunuz ve burada abone ol diyorsunuz. Ben aboneyim zaten. Daha demin abone oldum. Hemen göstereyim size. Aboneliklerde basic, avantajlı ve premium olmak üzere üç kısma ayrılıyor. Ücretsiz olanı arkadaşlar alabilirsiniz tabii ki. bir saatlik oturum açma süresi var sizde. Fakat R T X kapalı oluyor. Ama ücretsiz bir saat bir şekilde istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Avantaj üç aylık premium var. üç ayda yüz yetmiş dokuz T L. Öncelikli erişim, uzatılmış oturum süresi ve R T X aktif. Onun dışında arkadaşlar benim aldığım premium yetmiş dört T L her ay. Öncelikli erişim, uzatılmış uzatılmış oturum süresi ve R T X on. R T X aktif. Ben size göstermedim fakat R T X'in aktif olduğundan hiçbir şüphemiz yok. R T X aktif. Çok güzel. Ben bunu satın aldım. Bunu satın al diyoruz zaten size. Burada hızlı giriş sistemi var Game Plus'ta. E, giriş yap diyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda Game Plus'ın Arayüzündeyiz. Burada paketleri gösterdim size. İndir ve oyna var. Windows için de, Mac için, Android için, Nvidia Shield için, Chromebook, Safari web tarayıcı, beta, iPhone, iPad bilmem ne her şey için indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz dandik bir laptop için, ismini ben koydum. Dandik değil ama ben dandik diyorum. Dandik bir laptop. Buradan arkadaşlar Windows için indir olanını tıklıyorsunuz. Fakat güzel bilgisayarınızdan indirmeyin. Yani girmek istediğiniz az F P S alacağınızı düşündüğünüz bilgisayardan indirin veya tabletten indirin. İndirdikten sonra arkadaşlar Nvidia GeForce Now'a tıklıyoruz zaten. Masa üstünde hemen bir simge oluşuyor ve Premium hesabımıza gördüğünüz gibi onaylanmış arkadaşlar. Biz Rocket League, LoL, C S G O tarzı oyunlar oynadık. Ama içerisinde ücretsiz olaraktan Apex Legends, Legacy, World of Tanks, League of Legends zaten Rocket League, Beyond Counter, Albion, Paladins, Dota iki bilmem ne hepsi arkadaşlar. Neredeyse oynayabileceğiniz tüm oyunlar var. Cyberpunk bile var, Witcher üç var, Rust var. Gerçekten çok güzel ya. Rol yapma falan diye kategorilere ayırmışlar gördüğünüz gibi. Bu serinin ikinci bölümü için like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Buradan çok güzel şeyler yapabiliriz. Sokakta falan oynarız belki dandik laptopta. Like atarsanız çok sevinirim. Açıklama kısmında dediğim gibi siteye girebilirsiniz. Linkini koydum aşağıya. Evet, birden her şey değişti arkadaşlar. Bu arada Game Plus'a destekleri için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.